Burada D kısaltmalarıyla 3 farklı yapıda cümle var. I'd call you, I'd called you, I'd have called you. Bu D'ler neyin D'si acaba? Had'in mi, would'un mu ve cümleler ne anlama geliyor? İlk cümle I'd call you aslında I would call you'dur. Yani seni arardım demek. İkincisinde I'd called you, I had called you. Peki nasıl anlıyorum bunun böyle olduğunu? İlk cümlede had olamaz çünkü had'den sonra fiilin üçüncü hali kullanılır. Ama burada yalın hali kullanılmış. Demek ki bu had değil, would. I would call you. Diğerinde ise fiilin üçüncü hali kullanılmış. 2 ile 3 aynı bu arada. O zaman üçüncü hali kullanılırsa sadece would'la kullanamam. O zaman had'tir. Diğerinde ise have called you. Fiilin üçüncü hali burada da yine would have called'tur. Neden derseniz I had have diye bir yapı yok ama would have diye bir yapı var ve fiilin üçüncü haliyle kullanılıyor. I would have called you. Tekrar anlamlarına bakalım. I'd call you veya I would call you arardım. I had called you aramıştım. I would have called you geçmişte bir şeyden bahsederken yine seni arardım demek.